Bu animenin tarzıyla konusu çok zıt. Animemizde Takopi denen bir uzaylımız var. Bu uzaylımız mutluluk gezegeninden tüm evrene mutluluk yayma amacıyla yola çıkıyor ve dünyaya geliyor. Dünyada ilk Shizuka ile etkileşime geçiyor. Shizuka'nın bitik halini görünce onu mutlu etmek için değişik güçleri olan aletler kullanıyor. Uçmasına, şekil değiştirmesine yarayan bir sürü değişik alet. Ancak bunlar Shizuka'yı mutlu etmiyor. Shizuka zor şartlarda yaşayan, annesi eskortluk yapan, okulda dışlanan ve zorbalanan biri. Hayatı o kadar berbat ki köpeği dışında ilk kez düzgünce Takopi ile vakit geçiriyor. Bir gün Takopi Shizuka'yı yara bere içinde buluyor. Shizuka'nın arkadaşlarıyla tartıştığını anlıyor ve onlarla barışması için sonsuza kadar uzayan bir barışma ipi veriyor. Akşamına Shizuka'nın o ip ile kendisini astığını görüyor. Ardından bu durumu değiştirmek için Takopi hemen geçmişe gidiyor. Tabi o zaman da işler istediği gibi pek gitmiyor. Anime bu ağır konuları ve olayları oldukça tatlı animasyonlar ile size sunuyor. Takopi'nin gözünden insan ırkının acımasızlığını izliyoruz. Duyguları da anime size çok güzel şekilde aktarıyor. Animenin adı bu. Daha fazla bu tarz içerikler ve anime önerileri için hesabı takip edebilirsiniz.